Ee, yalnız Rıfat bu ay dükkan iş yapmadı diyerekten para vermek istemedi.
Gidin o ergelenin dükkanını parçalayın. Dağıtın, duman edin.
Baş üstüne patron.
Mahalleye tahliye müddeti verdik efendim. Adamımız kahveci Hamza işi takip edecek.
Güzel. Hiç kimseye acımak yok. Hamza'ya söyleyin daha şiddetli davransın. Toplantıya gidiyorum. Siz de gelin.
Konuşmaya başlayalım. Seyfi herhalde gelmeyecek.
Bu adamı da beklemekten bıktım. Her toplantıya geç gelip bizi bekletiyor. Herhalde zevk alıyor.
Geldim. Karşımda şapkayla oturulmasından nefret ederim. Hamdi, duyduğuma göre fakir halka arsa yüzünden eziyet ediyormuşsun. Bu işlerden vazgeç.
Herkes kendi işine baksın. Yakında belediye seçimlerini kazanırsam size yardım etmem.
Sen belediye başkanı değil, olsan olsan iskele dubası olursun. Yahut da silindir tekerleği. Susun be!
Arkadaşlar, toplantıyı açıyorum. Sözü Seyfi arkadaşımıza bırakıyorum. Bazı endişeleri var, söylesin.
Arkadaşlar, evvelce haraç alma bölgelerimizi tespit etmiştik. Bazı arkadaşlar diğer bölgelere girip haraç almaya başlamışlar. Bunların tekrarlanmamasını rica ediyorum. Herkes kendi bölgesinde kalsın. Kim bir daha sefere diğer bölgelerden haraç almaya kalkarsa cezalandırılsın. Cezası da ölüm olsun. Kabul edenler el kaldırsın. Kabul edilmiştir.
E sen güzelim, Osman gelsin hemen başlıyoruz. Seni biraz bekletiyorum ama kusura bakma.
Üzülmeyin, bir sanatkar beklemesini de bilmeli.
Canım benim. <laughs> Ulan Osman'a haber vermediniz mi?
Vermedik efendim, her gün sete geliyordu, gelecek zannettik.
Nasıl haber vermezsiniz be ha? Nasıl haber vermezsiniz? Siz insanı fıttırtırsınız! Hepinizi geberteceğim!
Bay yönetmen, saatlerdir bir figüranı bekliyoruz burada.
Ee, ha?
Ben bir iki kadeh atmaya gidiyorum. Set hazır olunca beni Nuri'nin yerinden alırsınız, tamam mı?
İyi ama...
Aman efendim, patronumuz gelmiş.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
E, hoş geldiniz.
Patron hoş geldiniz. Hanımefendi bugün ne kadar
<laughs>
Çok
güzelsiniz.
Öyle.
teşekkür ederim.
Niye çalışmıyorsunuz?
E, şimdi başlıyoruz efendim. E, siz şöyle istirahat buyurun, hemen başlıyoruz. Çocuklar hazır olun, ben geliyorum şimdi.
Şöyle buyurun, şöyle buyurun. Ee, ne içersiniz? Patron ne içersiniz?
Osman!
Allah! Ah! Vurmasana lan, vurma, vurma ya!
Ne vurması Osman? Nerede kaldın yahu ha? Sen beni mahvetmek mi istiyorsun? Bak, patron geldi.
Döversin diye gelmek istemedim.
Seni döver miyim hiç ya ha? Şimdi beni iyi dinle. İçeride patron var. Kendini gösterirsen belki sana bir başrol çeker. Bu senin son şansın ha! Rolünü iyi dinle. İçeri gireceksin, sandalyede Esin Eser oturuyor, tamam mı? Adam akıllı Esin'i döveceksin, tak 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 tak, tamam mı? Göreyim seni, hiç falso yapma. Sakın karıştırmayasın ha! O sandalyede oturan Esin Eser, esmer olanı Eser, yok hayır, sarışın olan Esin Esmer. Anlaşıldı değil mi? Tamam mı?
Merak etme hocam, Esen'i paramparça edeceğim.
Aferin! Gel deyince içeri geleceksin, tamam mı ha? Hadi göreyim seni.
Tamam.
Şimdi başlıyoruz sayın patron. Gel güzelim şöyle otur bakayım. Evet. Ha, şimdi Osman gelecek, seni bir güzel tokatlayacak. Karşı gelmek yok. Müdahale etmek yok, tamam değil mi yavrum?
Tamam, tamam.
Evet, başlıyoruz çocuklar, hazır mısın?
Hazırım.
Evet. Kamera, kamera! Osman gel!
Tutturamıyorum ya.
Gelsene be! Aa! Durdurun şunu! Yakalayın! Yakalayın be! Yakalayın!
Bırakın beni, bırakın! Daha ısınamadım, parçalayacağım. Bırak seni de döverim ha!
Üzülme kardeşim.
Bırak diyorum!
Üzülme, bir yanlışlık oldu.
Bırak lan!
Ulan ne yaptın be? Ne yaptın?
Kör müsün? Esen Eser'i dövdü.
Eser eser o değil oğlum, o değil!
Peki bu kim?
O patronun karısı! Kas kafalı!
Kovun bu salağı! Kovun! Kovun diyorum!
Atın şunu dışarı!
Bırakın beni!
Atın!
Allah Allah, bir yanlışlık oldu galiba. Bırakın lan!
İnsan şaşırır mı be abi?
Bıraksana be!
Osman niye delinmiş kayık gibi yana yatmış geliyor?
Herhalde işleri ters gitmiş olmalı ineğin.